Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ethos oyununu oynuyoruz ama bu sefer videoya başlamadan önce Ruslarla ittifak oldum. Yani Ruslarla ittifak halindeyiz. Artık Rusların bize saldırmasını komple önledik. Hatırladığınız üzere önceki bölüm Umman'ı Orta Doğu'dan silmiştik. Ama Yemen'le yaptığımız barış antlaşmasını kabul ettirmemişti Yemen. Sonra başka bir barış antlaşması yaptırmıştık. Yaptırdım ben videodan sonra ama böyle kaldı. Kabul etmedi onu. Tekrar savaş açıldı yani. Ben de ona barış olsun diye orayı tekrar verdim. Bizim askerlerimiz neredeydi? Bakalım. Kice, Sinop. Sinop'tan asker çıkar. Bana saldıracaksın. He. Sen de saldırmazlık paktı teklifi gönderdim. Niye reddediyorsun? Ne? Fransa'yla... Sen nasıl Fransa'yla öyle oluyorsun ya? Nasıl? Fransa güçlü abi. Antik Mısır ruhuna El Fatiha şimdiden. Ya kim bu? Buhara Hanlığı bölgemize kabul ettim. Birbirinizi yiyin siz. Hepsi birbirini yesin. Karışmam. Şimdi başkenti ben Ankara yapacağım. Başkentimiz artık Ankara'dır. Başka bir yer istemiyorum. Artık çok güçlü bir yeriz. Yani arkamızda bir de Rusya var. Danimarka bayağı güçlenmiş yalnız. Burası kim? Danimarka. Oo, Danimarka'ya bakın. Basacağımız tüm orduyu başkente göndereceğiz. Şu 100 binlik orduyu gönderelim. Şu 100 binlik orduyu doğruca buraya. Biz de şurada asker basmaya devam edelim. Umman kimle savaşta? Kabul ettim. Artık Umman'la ile ilişkimiz yükselir ya. Kimle?
Hollanda. Ha, tamam. Hollanda'ya bakın. Baksanıza Hollanda'ya. Hollanda Şili ile barış yapmış. Şili mi yendi Hollanda? O ne ya? Kim bura? Aman. Bura kim ya? Arjantin Konferansı galiba. Brezilya İmparatorluğu. Oha. Oha. Sen nasıl o kadar güçsüzleştin? Peru, Bolivyan Konfederasyon. Okuyamadım ya. Artık yavaştan buraya yani bize bakıldığında sömürgeci bir devlet olarak da görülebiliyoruz ya. Merinan Krallığı. Yani acaba Birleşik Krallığa biz de mi saldırsak? Çin Hanedanı ile savaşa girdin. Ama abi senin çok toprağın var ya. Hollanda'da var ya her yere toprağına gömdürmüş. Sen kimle savaştasın? Venezuela'yla. Kaçıncı sıradasın? 52, 46. Dengede. Nerede? Eyaletlere gelince gelir, denge, ordu bakımı, nüfus. Oha! Dünyanın en çok nüfusu bizde ha. Ekonomi olarak. Yani birinci kim acaba ya? Bilmiyorum birinciyi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi belki ve şuraya Venezuela'ya mı saldırsak acaba? Yok, Hollanda desek olmaz. Fransa Krallığı ne kadar güçlenmiş ya. Oo. Her yer ile savaşa girdiğine göre bir durdurayım ben. Sonra bir şeyler bakarız. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya burası nere? Neresi burası? Fransa Krallığı'ymış. Fransa Krallığı Yunanistan ile savaşa girmiş. Fransa Krallığı Yunanistan Krallığı ile savaşa girdiyse artık... Oo. Oo. Pima. Asiler Pima'yı kurmuş. Asi devlet. Sen de mi savaştasın Birleşik Krallık'la? Abi Birleşik Krallık'a bakın. Abi Birleşik Krallık. Bura nere? Ha, Fransa Krallığı tamam. 25. sıradaymış Birleşik Krallık. Bura nere? Brezilya İmparatorluğu çökmüş durumda. Alabiliriz belki ama bilemiyorum ya. Neyse şuradan basalım biraz asker de. Sonrasına bakarız.
Bu iyice bizim sınırlarımıza asker dizmeye başladı. Bize saldırırsa var ya, ilişkimiz artı 33'müş, saldırmaz ya. Saldırmazlık paktı gönderdim bence. Umarım kabul eder. Aha, kabul etti. Kabul etti saldırmazlık paktını. Aferin sana. Benim buralarda 10.000'ler askerim vardı. Tamam. O 10.000'lik askerimi de şimdiden gönderelim buraya. Çok uzadı artık oradaki askerler. Nöbete gönder. Ne oldu? Şangay mı? Şangay mı? Bakın arkadaşlar, Ruslarla ittifak olduk. İttifakımız Ruslar. Biriyle savaşta mı? Yo. Ama bu ne? Senin o bayağı gitmiş abi. Bayağı kötü duruma gitmişiz. Onlara karşı Birleşik Krallığın burada da toprakları varmış. Bence biz Birleşik Krallığa savaşımızı ilan edelim. Sonra oradaki ettiğimiz askerler ile sadece o iki toprağı alalım. Neresisin sen? Aa, küçük bir yermişsin. Toskana Büyük Dukalığı. Şimdi neresi? Oralar bitmedi mi? Bitmemiş herhalde. Yapamıyoruz. Neyse. Neyse ya. Abi sen ne yaptın Sih İmparatorluğu ya? Abi biz bir Buhara Hanlığı'na mı savaş ilan etsek? O kadar büyük bir yer gözüküyor ama o kadar da büyük değildir bence. Çünkü Trablus nerede Trablus? Burada Trablus. Buradan bayağı asker çıkacak. Nereden dolanıyorsun sen? Biz seni hemen gelecek diye bekliyorduk ama yapabildiğimiz kadar yapalım. Yapalım yapabildiğimiz kadar. Sonrasını iyice düşünürüz. Ama şimdi ne yapalım savaşçılar? Askerlerimiz nerede kaldı ya? Aa, bizim buralarda da askerlerimiz vardı. Doğru ya.
Yemen sınırında da askerimiz var. Aynen. Yemen'le barış yaparım. Yemen'i tekrar bir saldırı yaparım ben. Aynen. Şimdi var ya. Ama Trablus'tan askerlerimizi basmamız tekrar var. Hı. Birleşik Krallık Brezilya İmparatorluğu'yla barış yaptı. Galiba kazandı. Çünkü zaten Birleşik Krallık yani güçlü. Bizden güçsüz ama. Yok, bizden güçlü. İspanya mı? Acaba aramız İspanya ile nasıl? Bilmiyorum ama seriyi bitirmemin tek şansı Mısır'a savaş ilan etmek de Mısır'ın fazla askerleri varmış ya. Buradan doğru başkent Ankara'ya gönderelim askerleri de. Hı. Şimdi buradaki askerlerimizi de oradan başkent Ankara'ya doğru gönderelim. Sonra da nerede kaldı bizim bu? Abi nereden dolanıyorsun ya? Abi Fransa Krallığı iyicene gitti ha. Fransa ile aramız İspanya ile eksi 50 diyor ya. Kabul eder mi? Eksi 49 oldu. Vay, ilerle. Sen şu anda savaştasın. O yüzden bana bir şey yapamazsın. Acaba Atina'dan asker çıkar mı ya? Aynen çıkar. Çıkıyor. Sırf asiler çıkmasın diye yapıyorum bu asimilasyon işlemlerini. Sadece kendi istediğini yapacağım, öyle mi? Sanmıyorum. Ruslar mı? Kabul ettim. Bizde ilişkisi kötü olan bir devlete niye vermeyeyim ki? Niye vermeyeyim ki? Sen bizle savaş ilan etmişti o bize geçenki bölüm. Hatırladığınız üzere. Yani sen artık Osmanlı'ya kimse karşı koyamaz bence şu an. Kim? Kabul ettim. Ama ya onlar. Şimdi İspanya ile aramız nasıl? Eksi 44 mü? Ama eksi 44 olmuş. Abi. Senin savaştığın tek bir yer varmış. O nere oraya? Küçük bir yer galiba.
Yunanistan Krallığı. Sen 31. sıradasın. 49. sıraya gerilemişsin. Amerika Meksika ile savaşta. İspanya var ya. Oo. Ana. Tamam. Şimdi yapabileceğimiz tek bir şey var galiba. O da Buhara'ya savaş açmak bence. Bence Buhara'ya savaş açabiliriz. Hem Rusları da çağırınca daha da iyi olacaktır. Burası Fransa değil mi? Burası da İspanya. Buralar neresi? Birleşik Krallık. Birleşik Krallık yine. Bak Birleşik Krallık. Fransa Krallığı Venezuela'yı deldi geçti ya. Venezuela iki yerle de savaşa girdi, artık yenilir bence. Aa, Arjantin nerede o zaman? Arjantin kurulmamış. Çorak yer. Vallahi Yemen'e saldıracağım desek. Savaş açarım ya Yemen'e. Ha. Buhara'nın olduğu yerlerde çok asker çıkmıyor bakın. En fazla 2000 falan çıkıyor. O yüzden korkmuyorum onlardan biraz. Yaptık, hallettik galiba hepsini. Yaptım, yap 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 yap. Artı 53'müş. Vay be. Sih İmparatorluğu'na bakın. Buhara'yanı Sih var ya mahvetmiş ha. Şu an bizim İran'da bir alakamız yok ama Rus İmparatorluğu gerçekten büyük bir yerde. Danimarka tüm Avrupa ile savaşa girmiş galiba. Danimarka Prusya ile de Prusya değil mi? Aynen. Danimarka nerelerle savaştı başka? Nerede o? Aşağıda. Nerede o? Birleşik Krallık hala o Birleşik Krallığa bağlısın abi. Hollanda ile savaşa girdin. Yenilirsen sana saldırabilirim. Avusturya Macaristan.
Birleşik Krallık. Aa. Ama Birleşik Krallık şimdi onları itiyor. O zaman bizim başımız derde girebilir. Geldi mi? 300 tane askerimiz var. Dur. Bu 27 binliği de gönderdim oraya. Heh. Şu an bir kişi bize artı 16'ymış. Vay be, artılara çıktı. O Avusturya her yer ile savaşa giriyor. Hiç de çekinmiyorsun ha. Buhara'ya sınırına asker dizmeye kalkışsak ama olmaz ya. Buhara için daha güçlü bir konuma gelmek lazım. Bizim topraklarımızın birleşmesini engelleyen tek yer yani Mısır abi. Ancak Fransa'ya bakın ya. Aa, Venezuela yeniyor Fransa'yı. Aa, artık sona ermiş. Rusya ile de aynı. Burası nere? Ya orada değil. Hawaii Krallığı. Vay be. Aman. Neyse bana ne o Hawaii'den. Bizim sınırda çok fazla saldırabileceğimiz bir yer yok bence. İspanya'dan geçiş izni istesek mi? Ticaret istiyorum. Ben ona tonlarca altın veririm. Askeri erişim vereyim. Sen de bana askeri erişim ver. Ha? Kabul etti. Tamam. Artık orada bir askeri erişimimiz var. Şimdi bunları doğruca Andorra sınırına gönderip Andorra'ya savaşı ilan etmek istiyorum. Bura nere? Arjantin. Nerede kaldı bizim ordu? Neredesiniz o? Oh be. Tamam. Andorra'ya bir savaş mı ilan etsek? Dur. Senin bir ittifakın var. İttifakına karşılık biraz asker gönderelim. Hı, tamam. Yok. O kadar da değil. Ama şimdi ben sana savaş ilan edeceğim. Andorra ya savaş ilan ettik. Saldıralım.
Andorra'yı %100'lük bir savaş skoru ile yenmeyi başardık. Ben onu tüm toprağını alacağım ya. Aynen. Evet, sonraki tur. Hah, sen mi? Sen neresin? Yani Osmanlı'ya savaş açarak çok büyük bir hata ettin dostum. Senin saldıracağından haberim vardı biliyor musun hatta? Şimdi bu Andorra'daki askerlerimi doğrudan buraya doğru bir çeken. Monaco'yu tamamen kontrolüm altına geçireceğim. Tamam. Şimdi sana ticaret yapacağım. Ben sana bir askeri erişim daha vereyim. Yok. Askeri erişim vereyim de eyalet olarak burayı vereyim. Sen de bana o zaman teklif gönderdim işte. Reddettin galiba. Red mi ettin? Asimilasyon süreci sona erdi. Ancak sen onu red mi ettin? Ve hala Osmanlı'na. Tamam. Sen neresin? Başka yerde toprağın. Oo, bayağı bayağı güçlü bir yer. Bayağı fazla güçlü. Hepsini almaya kalkışamam. Seni tamamen alabilir miyim? Zaten savaştasın bir yer ile. Bilmem nere ora. Ama savaşa girdi. Neyse. Lafı uzatmayalım da. Sana savaş ilan bir etsem. Saldırayım sana. Zaten çok da güçlü bir yer değilmiş ya. Ne? Barış yapalım bak. Barış yapıldı ha. Ne istiyor? Ne? Şuna karşı bir... Hayır abi.
Sen var ya. Ne yapıyorsun? Sen Portekiz'e mi bağlısın ya? Portekiz nerede? Portekiz. Beyaz görünen bir yer var mı? Burası nere? Lucha Emirliği ama. Sen var ya sen. Fransa da çok güçlü ya şu an. Buradaki askerler bir dura. Asiler mi? Burada bir yere savaş ilan edebilir miyim? Yok ya, çok fazla bir yer yok. Sen 56'ya kadar geriledin bence. Aynen, burası da Brezilya İmparatorluğu. Güçsüz bir yersin. Haiti'ye bakacağım bir. Sömürgesi falan bir yeri var. Yok. Tamam. Haiti'ye saldıracağım. Nereye geldim? Ya abi o kadar da gönderme ya. Meksiko'ya bakın. Eyalet olarak 84 eyaleti var. Şili ile savaşa girdi. Çili. Şimdi ise Avusturya'ya saldırmak yerine Haiti'ye saldıracağım ben. Herhangi bir vasal falan yok değil mi? Senin var ya düşmanlardan biri değilim değil mi? Ne? Yani? Neredesin? Abi ben seni bekliyorum 2 saat. Bu kim? Yani o kadar da iyi değilmiş aramız ama. Heh, vardı. İspanya, İspanya, Birleşik Krallık. Ay bu Birleşik Krallık bana göre çok oldu biraz. Sizce de çok olmadı mı? Ben Haiti'yi vasal haline mi getirsem? Haiti'ye saldırdım. 1000, 1000, 1000. 1000, 1000, 1000 böldüm. Umarım bana biri saldırmaz. Arkamızdan vurulmayız.
Hadi. Senin ya da tüm toprağını alalım. Herkesin her yerde toprağı var. Aa, Birleşik Krallık. Aman. Japonya'ya bakın. Ming Hanedanı. Birleşik Krallık'la hala savaştasın. Ve hiç yılmıyorsun ha. Great orada. Uman ha, zaten beyaz ki. Orada da Great oradaymış. Neyse. Ne kadar oldu? 24 dakika olmuş. Daha. Askerlerimizi burada toplayalım. Seni gönderelim oraya. İspanya kimle savaşta? Tamam. Aa, gelirimiz 10 binlere falan çıkmış. Primis. Yunanlara da saldıracağım. Yunanistan Krallığı. Hı. Şimdi seni oradan doğruca gönderelim buraya. Yunanların başka bir yerde bir toprağı yok değil mi? Orada gördüğümüz küçük yer, ha, onların değilmiş. Neresi? Bataram, Bataram. Tamam. İspanya ile aram nasıl? İyileşmiş ya bayağı. Bayağı iyi. Yani saldırıları önledik. Ne zaman gelecek bizim asker ordusu? Hadi. Hadi ya. Nerede bizim ordu ya? Nerede ordumuz? Abi nereden dolanıyorsun? Abi nereden dolanıyorsun? Neredesin? Şimdi şuradan bakıldığında. Tamam da neredesin abi? Neredesin? Bak abi sakın şuralarda olma. Abi bak sakın şu alanlarda falan olayım deme. Yani oradan dolanman bir saçmalık. Tamamen hem de. Yani o kadar nasıl yapabilirim? Neyse arkadaşlar. Buradan sonra görüşürüz. Bay bay.